Sümme inneküm eyyühezzâlûnel mükezzibûn leâkilûne min şecerin min zakkum femâlûne minhel budûn feşâribûne aleyhim minel hamin feşâribûne şurbel hin hâzâ nuzuluhum yevmeddin. Hadi bakalım. Allah tehdit ediyor. Ey haktan sapan yalancılar, hey alçaklar. O gün göreceksiniz. O gün zakkumdan yedireceğim size. Develerin susuz o develerin sudan içtiği gibi içireceğim size diyor Allah. Allah tehdit ediyor imansızlara. Develer gibi de olacak. Bağıttıracağım diyor tabiri caizse. Bu dünyada ben Ezeni Muhammed'i bağıttırdım. Siz bir kere o camiden girmediniz. Ramazan ayını görmediniz. Zekatları gariplere vermediniz. Allah versin dediniz. Bugün de bu azabı size Allah verdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ben bu halimde çok korkuyorum. Evde ölmemek istiyorum. Ya camide, ya zikir çekerken, ya oruçluyken, ya bir garibi, ya bir kürsüde ölmek istiyorum. Bugün hepimizin hataları olabilir. Hepimizin günahları olabilir. Bu Kadir Gecesi'nde gerektiği kadar gözyaşı dökmemiz önemli. Bu Kur'an-ı Kerim'de sahabeler gibi olamasak da en azından Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın karıncası olabilir. Safımız belli olabilir.